Önce gözlerine veda etmeliyim. Suçüstü duyguların uğrak mekanına. Çırılçıplak bir acının baş döndüren hızına. İnsanüstü benzetmelerin ve gereksiz taramaların tuvaline. Önce gözlerine veda etmeliyim. Uykusuz gönlümün sabah mahmurluğunda gözlerine çok yakışan bir yağmurun üşütmeyen serinliğinde gitmeliyim. Tam bir veda havası. Sana bir emanetim var. Şimdi gidiyorum ama yüreğime iyi bak. Gönlüne yakın ama gözlerine uzak tut. Kararan bulutlar iç çekerken güneşi sardım içimdeki boş kalan yere. Ve sensiz bir güne doğmadan gitmeliyim. Hadi, hadi kapat gözlerini de gideyim artık.
Yüreğin sürgün mü? Kalbin hangi diyar? Kaybolmuşum denizinde, gözlerin hangi liman? Tutuver ellerimi, bırakma sakın. Yüreğime iyi bak, incitme sakın.
Düşsel avuntuların, mükemmel yalanların ve çocuksu gerçeklerin buluştuğu adına hayat denilen kaosun tam ortasına gidiyorum. Ufku geniş karanlıkların, rutubetli akşamların içinde tutsak yalnızlıklar tanıyacağım. İsmi unutulmuş bir otel odasında, ikinci sınıf bir esnaf lokantasında çayımı soğuttuğum beş çaylarında ve de mecburi sohbetlerde daha çok hatırlayacağım seni. Sen ise sustukça an beni. Nereden olursam olayım. Ben sesini duyacağım, sen saatini kırdığın her günde, ne zaman bakarsan gittiğim yöne elimi kalbimin üstüne koyacağım. Yıldız düşkünü her gecede başımı yasladıkça puslu camlara, kirlenmemiş hayaller kuracağım. Ve ben sanırım en çok da acıdan ve her şeyden önce sensizliğe doyacağım.
Kaybolmuşum denizinde, gözlerin hangi liman? Tutuver ellerimi, bırakma sakın. Yüreğime iyi bak, incitme sakın.
Yüreğim sende kaldı ama aklın bende kalmasın. Sarmadan sevdiğim birini, sevmeden, sevmeden sardığım birine değişmem. Yapamam da zaten. Gözlerine açılan bu gökyüzü varken her yağmur seni hatırlatır. Her rüzgar kokunu getirir. Ve kucak kucak özlemler bir gün beni sana getirir. Hadi, hadi kapat gözlerini de gideyim artık. Hadi kapat gözlerini de gideyim artık. Gideyim artık.